Bilimle uğraşan bir insan olarak ve aynı zamanda doktor olarak bildiklerimi diğer insanlarla paylaşmak durumundayım ve çevremde zararlı etkilerini gördüğümde de insanları uyarmak durumundayım. Bu duruma maruz kalan bir kişi olarak ve gürültüden kaynağı ne olursa olsun gürültüden rahatsız olan bir kişi olarak çevremi uyarmak durumundayım. Bu nedenle özellikle Erzurum'da ezanların hoparlörlerden olması gereken miktarın daha yüksek dozda söylendiğini fark ettiğim için savcılığa suç duyurusunda bulundum. Ve belli bir desibelin üzerindeki şiddetin insan sağlığına olumsuz etkili olduğunu tıbbi kaynakları göstererek ifade ettim. Ama ne yazık ki bana gelen cevapta bu konunun bir suç teşkil etmeyeceğini, bazı gürültülü kaynakların insan sağlığı için zararlı olabileceğini, özellikle işte satıcıların yüksek hoparlör kullanarak yüksek volümdeki sesi kullanmalarının, müzik yerlerinden yayınlanan seslerin insanlar için zararlı olabileceğini ama ezanın manevi bir anlam içerdiğini ve bu nedenle hiçbir kanun kapsamına sokulmayacağını, kişilerin de bu durumdan rahatsız olmaması gerektiği şeklinde tamamıyla bilime ve hukuka aykırı bir cevap aldım ve çok şaşırdım. Bir bilim insanı olarak, tıbbi pozitif alanda bir bilimle uğraşan insan olarak bu şekilde bir adli makamdan, bu şekilde bir savcıdan bu şekilde bir cevap gelmesi beni çok şaşırttı ve gerçekten çok üzüldüm. Ben şunu beklerdim. Hani sonuçta benim orada yazdığım kaynaklar tamamıyla bilimsel kitaplardan alınmış kaynaklardı. Kullandığım kanun hükümleri de yine bizim Türk Ceza Kanunu'nda geçen ya da Çevre Kanunu'nda geçen maddelerdi. Bunların hiçe sayılarak ezanın tamamen kişisel bir yargıyla kişileri rahatsız etmeyeceğini düşünmek bir hukuk adamına yakışmayacak bir davranış olarak düşünüyorum ve yine kamuoyunu ben gürültünün her ne kaynağı her ne olursa olsun insan sağlığı için zararlı olduğunu ve bunun normal gereken standartlara çekilmesi gerektiği konusunda toplumun, özellikle idari makamların, adli makamların da bu hassasiyeti göstermesi gerektiği konusunda uyarmak istiyorum.